Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terra Luna Coin, Lunc Coin cephesini ele alıp yorumlayacağız arkadaşlar. Fiyat tahmininde bulunacağız. Kısa vadede bizleri neler bekliyor? Bugün özelinde kritik açıklamalar gelecek. Bu açıklamalar da yine Bitcoin ve altcoin'leri önemli ölçüde etkileyecektir. Konuşalım, yorumlayalım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. 2 saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve beğenme işlemini mutlaka yapın arkadaşlar. Ufak da bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı ADP Coin. AD Panel Coin ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Şu anda bir tane ADP Coin 0.008 dolar. Fiyatı oldukça iyi arkadaşlar. 2 gün kaldı. Son 2 gün fiyatı yükselecek, bilginiz olsun. %30 ödüllü referans linkimizle de daha fazla ödüllü almayı unutmayın. Linkler aşağıda. Gel gelelim şu konularımıza arkadaşlar. Bugün özelinde kritik gün dedik. Çünkü veriler açıklanacak. Bu veriler neydi hocam? Verileri sizlere ben hızlıca bir aktarayım. Şu şekilde 11 Aralık Çarşamba günü 16.30'da ABD Tüketici Fiyat Endeksi yani TÜFE verisi açıklanacak. Beklenti 2.7. Önceki ise %2.6 idi. Bugünkü bu TÜFE verisi kriptoda biraz daha belirleyici rol oynayacak. Ve yarınki üFE ve işsizlik hakları verileri de yine aynı keza bugün ve yarının kriptoda önemini bir kez daha ortaya koyuyor. Yani bugün çarşamba, yarın perşembe olduğunu varsayıyorum. Cumartesi de arkadaşlar, cumartesi ve pazar günü yani hafta sonunun hareketli geçip geçmeyeceğini biz bu iki veriden öğreneceğiz. üFE, TÜFE, işsizlik hakları verileri ve Avrupa Merkez Bankası faiz kararından hafta sonunun hareketli ya da hareketsiz geçeceğini biraz daha önümüzü net görmüş olacağız. Bu verilerin pozitif gelmesi yolunda Bitcoin'de hareketlilik 100 bin dolar üstüne çıkartacaktır. Pozitif veriler her zaman kriptoyu etkiler. Burada tabii ki de Luna Lunc'ta da hareket gelir. Kaldı ki şu anda bakıldığı takdirde 4 saatlik grafikleri ben hızlıca sizlere açayım arkadaşlar. Öncelikle Luna ile başlıyorum. Terra Luna ile. 4 saatlik grafiklerde Terra Luna'nın yaklaşık olarak zaten fiyatının, şu anki fiyatının arkadaşlar destek seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yani şöyle bir bakıldığında 54 cent 55 centin destek seviyesi, aşağı yönlü de yaklaşık olarak düşüş gelirse şayet 47 desteğine kadar düşüş gelmesi bekleniliyor, bilginiz olsun. Yani burada totalde %12 %13 daha düşüş görünüyor. Fakat destekten tepki alır, yukarıya kafasını kaldırmasıyla birlikte yaklaşık öncelikli hedefimiz bizim 70 centlere kadar çıkartır. 70 centlerden sonra da ortalama olarak arkadaşlar 83 sente %58, 70 sente de %23 şu anda pozitif artış görünüyor dostlarım. Yani bugünkü üfe tüfe verileri bunun için önemli olacak. Önümüzü görmek için önemli olacak. Aynı keza Lunc Coin'de de şu anda fiyatın 3.0 12.600'lerde direnç seviyesinde olduğunu, yukarı yönlü yaklaşık 16'lara kadar bir hareketin olduğunu söyleyelim. %30'a yakın bir hareket bekleniliyor. Yine kripto paralarda genelinde, yani piyasa genelinde bu veriler, bugünkü veriler %20, %25 düşüşü artık toparlayacağımız anlamına gelir. O yüzden bugünkü verilere biraz daha dikkat etmek gerek. Peki ne zaman açıklanacak hocam bugünkü veri? 4.30'da, Türkiye saatiyle 4.30'da TÜFE verisi. Yarınki veri de işsizlik hakları ve yine üfe verisi de yine 4.30 yarın. Yani bu iki verinin, üç verinin pozitif olması hafta sonu bizi hareketli ya da hareketsiz geçeceğine yönelik arkadaşlar bazı infolar verecek. Onu buradan söyleyelim. Peki bizlerin görüşü nedir? Bu düşüş ne düşüşü? Bu düşüş toparlayacak mı? Bizlerin görüşü bu düşüşün likitasyon düşüşü olduğu yönünde ki zaten son 2 günde 2,5-3 milyar dolara yakın likit edildi arkadaşlar ki bu az bir rakam değil. Şu anda da 511 milyon dolar var an itibariyle. Yani totalde bayağı bir rakam likit edildi maalesef ki. Ama genelde boğa sezonlarında yine söyleyelim, altını çizelim. Bu likitler oluyor. Bunlara düzeltme deniyor. Yani traderlar buna düzeltme derler. Düşenlerden toplar, yükseldikçe satar. Böyle sezonlar önemlidir arkadaşlar. Bakıldığında yine temizleme yapılıyor, temizlik yapılıyor. Ben bunun artık yavaştan sona geldiğini düşünüyorum. Yavaştan artık tekrardan yükseliş sinyalleri alacağımıza inanıyorum. Bilginiz olsun. Tabi detaylar geldikçe paylaşırız ama şu an için Terra Luna Launch'da ben hem Terra Luna Lunc hem de genel altcoin için artık sona yaklaştığımızı, tekrardan yükseliş aşamasına geçeceğimizi düşünüyorum. Artık temizlik ciddi oranda gerçekleşti likitlere bakıldığında yavaştan hafta sonunu hareketli geçirebiliriz. Veriler de pozitif gelirse, veriler de önemli. Pozitif gelirse hafta sonu biraz daha hareketli geçecektir arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Evet, aşağıdaki linklerden ADP Coin, adpanel Coin incelemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.